Her sabah uyandığımızda ve dünyayla yeniden yüzleştiğimizde günümüzün tonunu belirlemek için eşsiz bir fırsatımız olur. Bu, kendimizi sakinleştirme, içsel gücümüzü bulma ve zihinlerimizi önümüzdeki zorluklarla yüzleşmeye hazırlama şansıdır. Budizm'de her sabah kendimize beş cümle söylememizi teşvik eden güçlü bir uygulama vardır. Bu basit ama derin ritüel, hayatın karmaşıklıklarını sakin ve merhametli bir kalple aşmamıza yardımcı olan bir ilham ve rehberlik kaynağı olabilir. Budizm, kökleri iki buçuk bin yıl öncesine dayanan bir ruhani gelenek olup farkındalık, merhamet ve bilgelik üzerine zengin öğretiler sunar. Bu yol, acının doğasını, mutsuzluğumuzun nedenlerini ve gerçek mutluluğu ve özgürlüğü bulmanın yollarını anlamamıza yardımcı olabilir. Bu ruhani öğretiler yolculuğunda her sabah kendimize bu beş cümleyi söylemenin önemini ve bu uygulamanın hayatlarımızı nasıl derinden etkileyebileceğini keşfedeceğiz. Öz onaylamanın gücü. Onaylamalar, düşünce kalıplarımızı ve inançlarımızı yeniden şekillendirebilen olumlu ifadelerdir. Niyet ve inançla söylendiğinde bilinçaltı zihnimizi yeniden programlama potansiyeline sahiptirler. Düşüncelerimizi, duygularımızı ve davranışlarımızı etkilerler. Budizm'de öz onaylamalar, içsel diyalogumuzu asil sekiz dilimli yolun ilkeleriyle hizalamanın bir yoludur. Her sabah kendinize bu beş cümleyi söylemek, gününüzün olumlu bir tonla başlamasını sağlayan güçlü bir öz onaylama uygulamasıdır. Bu cümleler, temel Budist öğretilerini pekiştirmek ve dolu ve anlamlı bir hayat için gerekli nitelikleri beslemek için tasarlanmıştır. Birinci cümle, bu yeni gün için minnettarım. Şükran Budist uygulamasının temel taşıdır. Yeni bir günün hediyesini kabul etme eylemi, şimdiki an için bir takdir duygusu geliştirir. Bu, her günün ruhani yolculuğumuzda ilerleme kaydetme fırsatı olduğunu hatırlatır. Budizm'de şükran, sadece dışsal durumlara minnettar olmak değil, aynı zamanda içimizdeki büyüme ve dönüşüm potansiyelini tanımaktır. Bu, her güne açık bir kalple yaklaşmamızı teşvik eder. Karşımıza ne çıkarsa çıksın, kucaklamaya hazır hale geliriz. Gününüze bu yeni gün için minnettarım onaylamasıyla başlamak, farkındalıklı yaşam için bir zemin hazırlar. Bu cümle bize şimdiki anı takdir etmeyi ve hayatın sunduğu derslere açık olmayı hatırlatır. İkinci cümle, geçiciliği kabul ediyorum. Geçicilik, Budizm'in merkezi bir kavramıdır. Bu, dünyadaki her şeyin kendimiz de dahil olmak üzere sürekli değiştiğini öğretir. Geçiciliği kabul etmek, bağlılıktan kurtulmamıza ve şimdiki anda yaşamamıza yardımcı olur. Geçiciliği kabul ediyorum cümlesini tekrar ettiğinizde hayatın sürekli değişen doğasına esnek ve açık kalma taahhüdünüzü yeniden teyit edersiniz. Geçiciliği kabul etmek, kaygıyı, korkuyu ve acıyı azaltabilir. Çünkü hayatın doğal akışına daha uyumlu hale gelirsiniz. Üçüncü cümle, kendime ve başkalarına merhamet geliştiriyorum. Merhamet, Budizm'de temel bir değerdir. Budist öğretileri kendimize ve başkalarına karşı nazik, empatik ve anlayışlı olmanın önemini vurgular.
Kendime ve başkalarına merhamet geliştiriyorum diyerek düşüncelerinizde, sözlerinizde ve eylemlerinizde daha merhametli olma niyetinizi belirlemiş olursunuz. Bu cümle merhametin sadece acıya bir tepki olmadığını, aynı zamanda proaktif bir seçim olduğunu hatırlatır. Bizi etkileşimlerimizde farkındalıklı olmaya ve başkalarına açık bir kalple yaklaşmaya teşvik eder. Merhameti geliştirerek hem kendi iyiliğimize hem de çevremizdekilerin iyiliğine katkıda bulunuruz. Dördüncü cümle. Bilgelik yolunda yürüyorum. Bilgeliği arayış, Budist uygulamasının ayrılmaz bir parçasıdır. Budist bağlamda bilgelik, gerçekliğin gerçek doğasını anlamak ve acının nedenlerini ayırt etme yeteneğidir. Bilgelik yolunda yürüyorum dediğinizde hayatınızı anlamada öğrenme ve büyüme taahhüdünde bulunursunuz. Bu cümle, bilgi ve öz farkındalık arayışını teşvik eder. Sizi farkındalık ve meditasyon gibi bilgeliği geliştiren uygulamalara yönlendirir. Bilgelik yolunda yürümek, daha büyük bir netlik ve gerçek benliğiniz ve ruhani yolculuğunuzla uyumlu seçimler yapma yeteneği sağlar. Beşinci cümle, kendimle barış içindeyim. Sonuç olarak Budizmin amacı iç huzuru bulmaktır. Kendimle barış içindeyim cümlesi, hayatınızda huzur ve sükunet sağlama taahhüdünüzün güçlü bir onaylamasıdır. Bu, bağlılık, arzu ve olumsuz duygulardan kurtulma yeteneğinizin kabulüdür. Kendinizle barış içinde olduğunuzu beyan ederek içsel uyum ve memnuniyete adanmışlığınızı onaylarsınız. Bu onaylama, hayatın iniş çıkışlarını sükunetle karşılamanızı sağlayarak ruhani büyüme için sağlam bir temel oluşturur. Niyet ve farkındalıkla konuşma. Her sabah kendinize bu beş cümleyi söylemek, mekanik veya ezberden yapılacak bir uygulama değildir. Niyet ve farkındalıkla yapılmalıdır ki dönüştürücü gücünden yararlanılsın. Sabah ritüeli, uygulamanıza başlamak için düşüncelerinizle baş başa kalabileceğiniz sessiz ve huzurlu bir yer bulun. Size hitap ediyorsa bir mum veya tütsü yakın. Bu, farkındalığa olan bağlılığınızın görsel ve kokusal bir hatırlatıcısı olacaktır. Duraklayın ve nefes alın. Cümleleri söylemeden önce birkaç dakika durun ve kendinizi merkezleyin. Gözlerinizi kapatın ve birkaç kez derin nefes alın. Bu, sizi şimdiki ana demirler ve bir sükunet hissi yaratır. Cümleleri yavaşça söyleyin. Her bir cümleyi söylerken yavaşça ve kasıtlı olarak söyleyin. Kelimelerin içinizde yankılanmasına izin verin. Anlamlarını düşünün ve hayatınıza nasıl uygulayabileceğinizi değerlendirin. Zihninizde cümleleri görselleştirin. Cümleleri söylerken temsil ettikleri nitelikleri ve niyetleri zihninizde canlandırın. Örneğin, yeni gün için minnettarlığınızı teyit ederken güneşin doğuşunu ve gününüzü sıcaklık ve olasılıklarla doldurduğunu hayal edin. Bu nitelikleri görselleştirmek, onaylamaları daha canlı ve güçlü hale getirebilir. Duyguları hissedin. Her bir cümleyi söylerken onlarla ilişkili duygularla bağlantı kurun. Kendimle barış içindeyim dediğinizde bir sükunet ve memnuniyet hissinin üzerinizden geçtiğini hissedin. Bu duygusal bağ onaylamanın gücünü pekiştirir. Şükran meditasyonu. Beş cümleyi söyledikten sonra birkaç dakika şükran meditasyonunda bulunun. Hayatınızda minnettar olduğunuz şeylere odaklanın. Büyük ya da küçük. Şükran duygularının üzerinizden geçmesine izin verin ve sizi bir sevinç ve memnuniyet hissiyle doldursun. Beş cümlenin Dönüştürücü gücü. Her sabah kendinize bu beş cümleyi söylemek sadece bir ritüel değildir. Hayatınızı derinden etkileyebilecek dönüştürücü bir uygulamadır. Bu cümlelerin farkındalık, merhamet, bilgelik ve iç huzur gibi temel nitelikleri geliştirmenize nasıl yardımcı olabileceğini keşfedelim. Farkındalık. Birinci cümle olan bu yeni gün için minnettarım, farkındalık için bir ton belirler. Sizi şimdiki ana karşı daha bilinçli ve dikkatli olmaya teşvik eder. Gününüze şükranla başladığınızda her günün getirdiği güzelliklerin ve fırsatların daha fazla farkına varırsınız. Bu farkındalık, daha farkındalıklı ve dolu dolu bir hayat yaşamanıza yol açabilir. Budist bağlamda farkındalık, yargılamadan şimdiki anda tam olarak meşgul olmaktır. İkinci cümle olan geçiciliği kabul ediyorum ile hayatın geçici doğasını daha derinden anlarsınız. Bağlılıklardan ve beklentilerden kurtulmayı öğrenirsiniz. Bu da hayatın sunduğu değişiklikler ve zorluklarla daha zarif bir şekilde akmanıza olanak tanır. Merhamet. Üçüncü cümle olan kendime ve başkalarına merhamet geliştiriyorum. Kendinize ve çevrenizdekilere karşı nazik olmanın önemini hatırlatır. Merhamet, asil sekiz aşamalı yolun önemli bir bileşenidir ve Budist uygulamasının vazgeçilmez bir unsurudur. Merhamet niyetinizi onaylayarak etkileşimlerinizde daha empatik, bağışlayıcı ve anlayışlı olma niyetinizi belirlemiş olursunuz. Kendinize merhamet uyguladıkça öz eleştiriden ve kendinizi yargılamaktan kurtulmayı öğrenirsiniz. Bu öz merhamet, genel iyiliğiniz ve zihinsel sağlığınız için çok önemlidir. Kendinizle barış içinde olduğunuzda, beşinci cümlede de belirtildiği gibi bu barışı başkalarına yayma konusunda daha donanımlı olursunuz. Bilgelik, dördüncü cümle olan bilgelik yolunda yürüyorum, anlayış ve ayırt etme yeteneğini geliştirme çağrısıdır. Budizm'de bilgelik sadece bilgi biriktirmekle ilgili değildir. Aynı zamanda gerçekliğin doğasını ve acının nedenlerini anlamakla ilgilidir. Bilgelik taahhüdünüzü onaylayarak bilgi ve öz farkındalık arayışına yönelik niyetinizi belirlemiş olursunuz. Bu taahhüt sizi bilincinizi ve kendinizi daha derinden anlamanızı sağlayan farkındalık ve meditasyon gibi uygulamalara yönlendirir. Bilgelik, gerçek benliğiniz ve ruhani yolculuğunuzla uyumlu seçimler yapmanıza olanak tanır. Bu da daha amaçlı ve dolu dolu bir yaşam sürmenizi sağlar. İç huzur. Son olarak beşinci cümle olan kendimle barış içindeyim, Budizm'in amacını kapsar, iç huzuru bulmak. İç huzur, bağlılıktan, arzudan ve olumsuz duygulardan kurtulmanın sonucudur. Bu, hayatın iniş çıkışlarını sükunetle ve dengeyle karşılamanızı sağlar. Kendinizle barış içinde olduğunuzu her sabah onayladığınızda sakin ve memnuniyet dolu bir günün zeminini hazırlarsınız. Bu huzur hissi, hayatın zorlukları karşısında denge ve direnç sağlamanıza yardımcı olan demirlenmiş bir temel haline gelir. Engellerin ve dirençlerin üstesinden gelme. Her sabah kendinize bu beş cümleyi söyleme uygulaması dönüştürücü olabilir. Ancak direnç ve engellerle karşılaşabilir. Bu zorlukları anlamak ve bunların üstesinden nasıl gelineceğini öğrenmek yolculuğunuzun önemli bir parçasıdır.
Değişime direnç. Bu uygulamayı benimsemeye karşı yaygın bir engel değişime dirençtir. Zihniniz yeni alışkanlıklara ve rutinlere direnebilir. Bunun üstesinden gelmek için küçük adımlarla başlayın. Sadece bir hafta boyunca pratik yapmaya kararlı olun ve kendinizi daha rahat hissettikçe süresini kademeli olarak uzatın. Şüphe ve kuşku. Onaylamaların etkisi konusunda şüpheleriniz olabilir veya bu uygulamanın etkisini sorgulayabilirsiniz. Unutmayın ki değişim zaman alır ve onaylamaların gücü tutarlı kullanımında yatar. Açık bir zihinle yaklaşın ve sürece sabırlı olun. Tutarsızlık. Günlük rutininize yeni bir uygulama eklemek zor olabilir. Tutarlılığı korumak için her sabah belirli bir zaman belirleyin ve bu zamanı alışkanlık haline getirdiğiniz başka bir rutinle ilişkilendirin. Örneğin dişlerinizi fırçalamak gibi. Bu şekilde uygulamanızın doğal bir parçası haline gelir. Destekleyici bir topluluk ve öğretmenler bulma. Budizm, topluluğun ve deneyimli uygulayıcıların veya öğretmenlerin rehberliğinin önemini vurgular. Her sabah kendinize bu beş cümleyi söyleme uygulamanızı büyük ölçüde geliştirebilecek destekleyici bir topluluk veya öğretmen bulmak faydalı olacaktır. Topluluk desteği. Benzer düşünen bir topluluğun parçası olmak, motivasyon ve teşvik sağlayabilir. Yerel bir meditasyon grubuna katılmayı veya farkındalık ve Budizme adanmış çevrimiçi forumlara katılmayı düşünün. Deneyimlerinizi ve içgörülerinizi başkalarıyla paylaşmak ilham verici ve aydınlatıcı olabilir. Bir öğretmen aramak. Budizme veya onaylamalar uygulamasına yeniyseniz, deneyimli bir öğretmenden rehberlik almayı düşünün. Bir öğretmen kişiselleştirilmiş talimatlar sunabilir ve uygulamanızda ortaya çıkabilecek zorlukları veya şüpheleri aşmanıza yardımcı olabilir. Dalga etkisi. Her sabah kendinize bu beş cümleyi söylemenin dönüştürücü gücü sadece kendi hayatınızla sınırlı kalmaz. Farkındalık, merhamet, bilgelik ve iç huzur niteliklerini benimsedikçe çevrenizdekilere pozitif enerji yayarsınız. İlişkiler üzerindeki etkisi. Üçüncü cümlede belirtildiği gibi kendinize ve başkalarına karşı merhamet uygulamak, ilişkileriniz üzerinde derin bir etkiye sahiptir. Başkalarına empati ve anlayışla yaklaştığınızda etkileşimleriniz daha uyumlu hale gelir ve çatışmalar daha barışçıl bir şekilde çözülür. İlham verici liderlik. Dördüncü cümlede belirtildiği gibi bilgeliğe olan bağlılığınız sadece kişisel gelişiminize değil, aynı zamanda başkalarına ilham vermenize ve onları yönlendirmenize de fayda sağlar. Bilge karar verme ve netlik, ailenizde, iş yerinizde veya topluluğunuzda etkili bir lider olmanızı sağlayabilir. Barışçıl bir ortam oluşturma. Beşinci cümlede belirtildiği gibi iç huzurunuz bulaşıcı hale gelir. Sakin ve sükunet dolu bir his taşıdığınızda çevrenizde barışçıl bir ortam oluşturursunuz. Bu, sevdiklerinizin ve iş arkadaşlarınızın iyiliği üzerinde olumlu bir etkiye sahip olabilir. Zorluklar ve tuzaklar. Her sabah kendinize beş cümle söyleme uygulaması ilham ve büyüme kaynağı olabilir. Ancak ortaya çıkabilecek potansiyel zorlukların ve tuzakların farkında olmak önemlidir. Mekanik tekrar. Cümleleri mekanik olarak tekrar etmek, anlamlarıyla bağlantı kurmadan söylemek, dönüştürücü güçlerini kaybetmelerine neden olabilir. Bunu önlemek için her bir satırın Önemini düzenli olarak düşünün ve gerektiğinde ayarlamalar yapın. Aşırı yüksek beklentiler. Onaylamalar güçlü bir araç olsa da tüm hayatın sorunlarına sihirli bir çözüm değildir. Gerçekçi beklentileri korumak ve değişimin zaman ve çaba gerektirdiğini anlamak önemlidir. Olumsuz iç konuşmayı aşma. Her sabah kendinize beş cümle söylemenin temel faydalarından biri olumsuz iç konuşmayı aşmaktır. Olumsuz iç konuşma yaygın ve zararlı olabilir. Özgüveninizi ve iyiliğinizi zedeler. Bu olumsuzluğu olumlu onaylamalarla değiştirerek iç konuşmanızı dönüştürebilir ve daha yapıcı bir içsel diyalog geliştirebilirsiniz. Olumsuz iç konuşmayı tanımlama. Olumsuz iç konuşmayı aşmak için sizi geri çeken belirli düşünce ve inançları tanımlayarak başlayın. Kendinizi sürekli olarak eleştiriyor veya yeteneklerinizden şüphe ediyor musunuz? Kendinize karşı aşırı eleştirici veya yargılayıcı mısınız? Olumsuz inançları sorgulama. Olumsuz iç konuşma kalıplarını tanımladıktan sonra bu inançları sorgulayın. Kendinizi yeterince iyi değilim diye düşünürken yakaladığınızda bunu kendimle barış içindeyim onaylamasıyla karşılayın. Öz eleştiriyi öz kabul ile değiştirerek kendinizi algılama biçiminizi kademeli olarak değiştirebilirsiniz. Düzenli uygulama. Olumsuz iç konuşmayı aşmada tutarlılık esastır. beş onaylamayı düzenli olarak uygulamak olumlu mesajları pekiştirir ve olumsuz olanları kademeli olarak zayıflatır. Zamanla içsel diyaloğunuzun daha destekleyici ve merhametli hale geldiğini göreceksiniz. Farkındalık entegrasyonu. Farkındalık her sabah kendinize beş cümle söylemenin özüdür. Bu uygulamaya farkındalığı dahil ederek öz farkındalığınızı ve şimdiki andaki varlığınızı derinleştirebilirsiniz. Farkındalıklı tekrar. Beş cümleyi söylerken bunu tam farkındalıkla yapın. Kelimelere, uyandırdıkları duygulara ve belirledikleri niyetlere dikkat edin. Bu farkındalıklı tekrar uygulamanın etkinliğini artırır ve gününüz boyunca farkındalık geliştirir. Farkındalıklı nefes alma. Sabah ritüelinize farkındalıklı nefes almayı dahil edin. Cümleleri söylemeden önce ve sonra birkaç derin nefes alın. Böylece kendinizi merkezleyin ve farkındalığınızı şimdiki ana demirleyin. Bu basit eylem genel farkındalık hissinizi artırabilir. Kendini keşfetme yolculuğu. Her sabah kendinize beş cümle söyleme uygulaması sadece bir dizi onaylamadan ibaret değildir. Derin bir kendini keşfetme yolculuğudur. İç dünyanızı keşfetmenizi ve gerçek benliğinizle bağlantı kurmanızı sağlar. İlerlemenizi değerlendirin. Düzenli olarak uygulamayla ilgili ilerlemenizi ve deneyimlerinizi değerlendirmek için zaman ayırın. Düşüncelerinizde, duygularınızda ve davranışlarınızda ne gibi değişiklikler fark ettiniz? Bu değişiklikler günlük yaşamınızı ve başkalarıyla etkileşimlerinizi nasıl etkiledi? Cümleleri uyarlama. Yolculuğunuzda ilerledikçe cümleleri kişisel gelişiminizle daha iyi hizalamak için uyarlamanız değerli olabilir. Onaylamalar kendinizi ve hedeflerinizi daha derinden anladıkça evrilebilir. Sabah Ritüelinin ötesinde. Her sabah kendinize beş cümle söylemek güçlü bir uygulama olsa da faydaları sabah saatlerinin ötesine geçebilir. Bu onaylamaların ilkelerini günlük yaşamınıza nasıl entegre edebileceğinizi keşfedelim. Öğlen hatırlatıcıları, gün boyunca onaylamalarla yeniden bağlantı kurmak için hatırlatıcılar ayarlayın. Öğle molası sırasında veya günlük rutininizde bir ara vererek cümleleri tekrarlayın ve farkındalık, şükran, merhamet, bilgelik ve iç huzura olan bağlılığınızı yenileyin. Akşam yansıması, akşamları gün boyunca deneyimlerinizi ve eylemlerinizi değerlendirin. Onaylamalar, seçimlerinizi ve etkileşimlerinizi nasıl etkiledi? Farkındalık, merhamet ve bilgelik taahhüdünüze ne gibi zorluklar çıktı? Bu yansıma, deneyimlerinizden öğrenmenize ve uygulamanızı geliştirmenize yardımcı olur. Mükemmelliği kucaklama. Budizm, mükemmelliği kucaklamayı ve hepimizin birer gelişim eseri olduğumuzu kabul etmeyi öğretir. Benzer şekilde her sabah kendinize beş cümle söyleme uygulaması, mükemmelliği aramakla değil, büyümeyi ve öz merhameti geliştirmekle ilgilidir. Mükemmellik ihtiyacını bırakın. Uygulamayı her gün mükemmel bir şekilde yapmanız gerektiği düşüncesinden vazgeçin. Bazı günler onaylamalarla bağlantı kurmanın daha zor olduğunu görebilirsiniz ve bu sorun değil. Mükemmeliyet, insan deneyiminin bir parçasıdır. Öz merhamet uygulaması, herhangi bir aksaklık veya olumsuzluk anında kendinizi affederek öz merhameti uygulayın. Bu anların büyüme ve kendinizi keşfetme fırsatı olduğunu anlayın. Ömür boyu bir yolculuk. Her sabah kendinize beş cümle söyleme uygulaması kısa vadeli bir çözüm değil, ömür boyu sürecek bir yolculuktur. Bu onaylamaları söylemeye devam ettikçe onların anlamı derinleşir ve hayatınız üzerindeki etkileri daha belirgin hale gelir. Zamanla tutarlılık, bu uygulamanın uzun vadeli faydalarını görmek için tutarlılık esastır. Farkındalık, şükran, merhamet, bilgelik ve iç huzura olan bağlılığınızı sürekli olarak teyit ettikçe bu nitelikler günlük yaşamınıza entegre olur. Evrilen benlik, bu cümleleri söyleme yolculuğunuz sizinle birlikte evrilir. İlkelerini kavrayışınız daha incelikli hale gelir ve uygulamaları karakterinize giderek daha fazla entegre olur. Budizmin evrensel bilgeliği, her sabah kendinize beş cümle söyleme uygulaması, kadim Budist bilgeliğinin çağdaş bir yorumudur. Budizmin öğretileri kültürel ve dini sınırları aşarak evrensel bir uygulanabilirliğe sahiptir. İnançlar arası entegrasyon, farkındalık, şükran, merhamet, bilgelik ve iç huzur ilkeleri sadece Budizme özgü değildir. Çeşitli inançlardan veya hiçbir dini geleneğe bağlı olmayan bireyler tarafından benimsenebilirler. Bu ilkeler refah ve kişisel gelişim için evrensel değerleri teşvik eder. Kültürel ve küresel etki. Budizmin etkisi kökenlerinin çok ötesine uzanır. Kişisel dönüşüm ve iç huzur arayışında dünya çapında bireylere ilham verir. Her sabah kendinize beş cümle söyleme uygulaması bu küresel ilhamın çağdaş bir yansımasıdır.
Zorluklar ve sıkıntılarla başa çıkma. Hayat zorluklar ve sıkıntılarla doludur ve her sabah kendinize beş cümle söyleme uygulaması bunlarla başa çıkmak için içsel güç ve direnç sağlayabilir. Zor zamanlarda farkındalık, zor anlarda sabah uygulamanızla geliştirilen farkındalık sizin merkezlenmenize ve sakin kalmanıza yardımcı olabilir. Korku veya stresle tepki vermek yerine zorluklara netlik ve sükunetle yanıt vermenizi sağlar. Çatışmada merhamet, çatışma veya sıkıntı zamanlarında merhamet taahhüdünüz çok değerlidir. Zorluklara empati ve anlayışla yaklaşmanızı sağlar, köprüler kurmaya ve çözüm geliştirmeye yardımcı olur. Karar vermede bilgelik, zorlu kararlarla karşı karşıya kaldığınızda uygulamanızdan kazandığınız bilgelik yol gösterici bir ışık olur. Belirsizlik karşısında bile gerçek benliğiniz ve ruhani yolculuğunuzla uyumlu seçimler yapmanıza yardımcı olur. İç huzur bir sığınaktır. Çalkantılı zamanlarda iç huzurunuz sığınağınızdır. Hayatın zorlukları karşısında güç ve sığınak bulduğunuz bir alan sunar. Bu, fırtınalarla zarafetle yüzleşmenizi sağlar. Uygulamayı paylaşma. Her sabah kendinize beş cümle söylemenin faydaları sadece kendinizle sınırlı kalmaz. Başkalarıyla da paylaşılmalıdır. Bu uygulamayı paylaştığınızda pozitif bir dalga etkisi yaratırsınız ve çevrenizdekilere ilham verirsiniz. Uygulamayı öğretme. Bu uygulamayı fayda görebilecek arkadaşlarınıza, ailenize veya iş arkadaşlarınıza öğretmeyi düşünün. Deneyimlerinizi ve hayatınızdaki olumlu değişiklikleri paylaşın. Başkalarını bu dönüştürücü yolculuğa katılmaya davet edin. Örnek olarak liderlik etme, farkındalık, şükran, merhamet, bilgelik ve iç huzur ilkelerini yaşadıkça doğal olarak örnek olarak liderlik edersiniz. Eylemleriniz ve tavırlarınız başkalarının benzer uygulamaları ve tutumları benimsemelerine ilham verebilir.